Turgay Gergin'den gelen siparişin, iade siparişin incelemesini yapıyoruz. Şöyle görüldüğü gibi
Selamünaleyküm abi. Birkaç boş kolye alacağım abi, tamam mı?
Abi onlar lazım abi, veremem ya, kusura bakma.
üründe çizikler var
Tamam.
ve lekeler var. Yani ürün kullanılmış. Ürün cihaza takılmış. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle cihazı CD'ye takalım PlayStation'a. Evet. Taktık. Şöyle oyunu açıyoruz. Göründüğü gibi oyun açılıyor. Oyunda herhangi bir sorun, herhangi bir kusur yok. Ürün de kullanılmış. Kullanılan ürünün iadesi yok. Üründe çizikler mevcut çünkü. Bekleyelim oyun açılsın. Evet. Evet, herhangi bir kusur yok. Oyun çalışıyor.